Merhabalar. Bugünkü çalışmamızda R nasıl çıkarılır ve alıştırmaları konusunu işleyeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Benim metodumda olan bir harften, yani söylenebilen bir harften söylenemeyen bir harfe geçiş anlatılmaktadır. Yani olandan olmayana geçiş. R sesinde ise referans harfimiz Y harfidir. Y derken abartarak gösteriyorum. Dilimizin ön kısmı boştadır. İşte Y sesini çıkarırken bu boşta olan dil ucunu üst damağa değdirdiğimiz anda Y, R'ye dönüşür. Y, abartarak yine gösteriyorum. Y, R, Y, R, Y, R, Y, R, Y, R, Y, R. Hepsi bu. Yine tekrarlıyorum. Y, R, Y, R. Burada dikkat edeceğimiz husus, dili kasmayacağız, sıkmayacağız, üst damağa yapıştırmayacağız. Üst damağa sadece temas edecek. Tekrar ediyorum. Yir, yir. Yine bir başka husus, R tek bir noktadan çıkmaz. Damağın ön tarafından damağın ortasına kadar olan bir çizgi boyunca çıkar. R, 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 R. Bunun için e, dikkatinizi bir noktaya toplamayın. Yalnızca e, dil dişlere yakın olduğu zaman ince R, orta damağa doğru geldikçe de kalınlaşan bir R çıkar.
Şimdi bu geçişi yeterince yaptığımıza kanaat getirdiğimizde araya bir i sesini sıkıştıracağız. Yir, yir, yir. Sonra bu y'leri ve r'leri kısaltarak e, bire düşürmeye çalışacağız. Yir, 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 yir. Sürekli olarak e, bu heceyi tekrarlamakta fayda vardır. Çünkü R'yi bir kere söylemiş olmak konuşmada da kullanabileceğimiz anlamına gelmez. Bu bir alışkanlıktır. Daha doğrusu öğrenilmiş bir reflekstir. Bu R'nin olması gereken konumu yeniden refleks haline getirmeye çalışmaktayız. Bunun için de mümkün olduğunca çok ve sık tekrarlamak gerekir. Yir hecesinde istediğimiz sonucu elde ettikten sonra yür hecesine geçebiliriz. Burada dikkat edilecek konu dudakların biçimini ünlü sesler belirler. Ü'de dudaklar öndedir. Ü, Ü. Yine Ü sesine göre dudaklarımızı ayarlayıp Y'den R'ye geçişi yaparken araya Ü koyacağız. Yür, yür. Bunu e, yeterince tekrarladıktan sonra yine Y ve R harflerini kısaltmaya çalışarak e, bir yür hecesi elde etmeye çalışacağız. Sonraki çalışmamız, bu çalışmaları daha önceki e, videolarımızda vermiştik zaten. Onun için üzerinde fazla durmayacağım. Bundan sonraki hece çalışmamız yör olacaktır. Yörde, yörde de yine dudaklar bilindiği gibi önde. Ö, ö, yör, yör. Bu yör hecesini de yeterince tekrarladığımızda, kanaat getirdiğimizde, yani unutmayınız ki siz kendi kendinizin öğretmeni durumundasınız.
Bunun için e, herhangi bir yerden e, bir talimat almanıza gerek yok. Kendinizi yeterli gördüğünüzde bir sonraki heceye geçebilirsiniz. Yor hecesinde de yeterli kadar çalıştıktan sonra yer hecesine geleceğiz. E geniş bir ünlü olduğundan bu diğerlerine göre daha zor bir heceleme olacaktır. E'de dudaklar biraz açıktır. E, E gibi. Aynı E sesindeki dudak pozisyonunu koruyarak Y'den R'ye geçiş yaparken araya da E'yi sıkıştıracağız. E, yer, yer, yer gibi. Bundan sonraki kalın ünlülerle yapılan çalışmalardır. Kalın ünlülerde e, ünsüzler de kalınlaşır. I, I, I da dudak hareketimiz bu. I, I, I. Aynı şekilde I, Y hecesini söyleyecekmiş gibi Y dersek Y de kalın ve normalden biraz geride olur. Dolayısıyla dili kaldırdığımızda da dil e, damakta daha arkaya işaret eder. Bu da kalın R'nin çıkmasına sebep olur. Bunun için herhangi bir ekstra çalışmanın gereği yoktur. Zaten e, Y de kalın olduğundan dil geride ve ulaş, e, üst damakta ulaştığı noktada da geride olacağından kalın R kendiliğinden çıkacaktır. Yır, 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 yır. Bunu mümkün olduğunca çok tekrarlı, tekrarlıyoruz ve istediğimiz sonucu aldığımıza kanaat getirdiğimizde sonraki U ünlüsüyle devam edeceğiz. U ünlüsünde de dudaklar yine öndedir. Yur, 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 yur. Sonraki de O. Yor, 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 yor.
Bu heceyi de geçtikten sonra A hecesine geliyoruz. Şimdiye kadar olan ünlüler e, I ve U dar ünlü. O da e, yarı dar sayılır ama A geniş ünlüdür. E, burada pozisyon kaybetme ihtimali vardır. Buna dikkat edeceğiz. Ve A, A sesindeyken ağız açık konumda, e, dil tamamen boştadır. A, A, yani görüldüğü gibi dudakların pozisyonu ünlüye göre değişmektedir. E, ünsüzlerin bunda bir etkisi yoktur. E, ya, yar, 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 yar. Böylece R sonda durumundaki hecelerimizi bitirmiş oluyoruz. Bundan sonraki çalışmamızda R'nin ortada olduğu durumlar, yani çift hece durumları, yiri, yürü gibi çalışmalar yapacağız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.